Bugün Dilek Yarımadası'nda bulunan Doğanbey Köyü'ne geldik. Bu köy Rum göçüyle boşalmış bir köy. Doğaçlama bir şekilde keşfettik burayı. Söke'ye doğru devam ediyorduk. İki yol vardı. O arka yoldan devam ederken karşımız önümüzde kalıyordu. O yüzden bir gelip görelim dedik. İstanbul'dan ev arkadaşım Ege var yanımda. Onunla beraber köyü keşfediyoruz. Hoş bir köye benziyor yani şu anda. <laughs> Ege salın. Ege nereden buldun salıncağı? Hiç gözünden kaçmıyor valla.
Aa, Dalgıç kanalı geldi.
Merhaba Ege'cim.
Merhaba.
Sallanıyorsun.
Vay brom vaylar brom. Nerelere geldik böyle birdenbire.
Öyle.
Zeytinlerin içinden bir köy çıka geldi.
Ama çok
O da böyle güzel bir köy.
çok doğaçlama olmadım ama.
Evet.
Böyle çok daha tatlı. Yalnız hayatımda ilk kez deniz manzaralı köy görüyorum. Bak doğrudan deniz aşağıda, köy burada. Ve bu evlerden harikadır ya.
Ve köyün mimarisine bakar mısın brocuğum?
Bildiğim vadinin içinde köy. Egeciğim başta gelsek mi gitmesek mi? Yol kötü müdür falan bir tereddüt ettim ama iyi ki gelmişiz yani ya. Şu an öyle hissettim. Bir de kimse yok. Sakin.
Eskiden burası bir Rum köyüymüş. Mübadele ile malum. Rumlar göç ediyor, Türkler geliyor. Sonra Türkler burada tutunamıyor, onlar terk ediyor. Ama şimdi tekrar gördüğünüz gibi yerleşime açılmış. Çok da güzel olmuş. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
İyi çok şükür. Bu köyünüzü görmeye geldik. Manisa'danız biz. Yabancı değil.
Ee, gezin bakalım. Gezmekte yarar var.
<laughs> Ben Manisa, o İzmirli. Bu bölgelere dikkat ediyorum, yol üzerlerine falan çok fazla zakkum ekiyorlar. Acaba özel bir sebebi var mı? Ya da çabuk büyüyor falan diye mi acaba?
Burada da Samos restoran varmış.
Reklam almıyoruz Egeciğim.
Samos'u seviyorum. Burada restoranımızı da bulduk.
Egeciğim restoran, restorana düştün yani. Ben şeyi fark ettim. Sen de fark etmişsindir belki. Şimdi şimdiye kadar iki tane köyden insanla karşılaştık. Bunlar muhtemelen dışarıdan gelip yerleşmiş insanlar. Burada işletmeci.
Çok güler yüzlüler.
Ve ikisi aynen öyle yani. İkisi de karşıladı.
Yani bu köy mutluluk saçıyor.
<laughs> Ya biraz köyün saçma mevzusu değil de insanla alakalı bence ya. Yani aslında bunu da sıkıştırmışız değil mi? Bu da çok rahatsız edici değil mi? Hani mutluluğu böyle yerlere sıkıştırmışız. Ya tabii psikolojik de bir durum. Şimdi sen şehrin göbeğinde, trafikte, huzursuz bir ortamda ta, ya ilkel dürtülerle alakalı. Sen şimdi öyle bir koşullardan evrimle buraya gelmemişsin ki. Sen bu ortamdan zaten. Biraz anısı, anısal bir şey sanırım insan değil mi? Yani arıyorsun yani, özlüyorsun demek ki.
Ben bunu sosyoekonomik durumlara bağlıyorum.
Ya tabii tabii onların da etkisi var. Ama hepsi birbiriyle içkin işte. Yani bağımsız bir şekilde değerlendiremeyiz. Bu arada biz biraz merkezden sapmış gibi böyle <laughs> sanki yanlış bir yere girmiş olabilir miyiz? Yukarıdan mı devam edecektik acaba? Tırmanırız ya. Sen tırmanmayı seviyorsun.
Ha? Adamım, adamım İzmirli çocuk bandanası.
Aa, köprü varmış. Aman tanrım. Şu köprüye bir bakar mısınız?
Şu band sen önce şu bandanaya bir bak, göstermek istiyorum. İzmirli olduğumu nasıl belli etmeliyim? <laughs>
Bunu beğenenlere kargalıyorum.
Çok iyisin. Köprü ne diyorsun? Köprüden geçmezsek yalnız kenarısı sıkıntı. Bakalım geçebilecek mi? Na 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 na. Ege düştü. Ben doğaya bayıldım ya. Bayıldım, çok iyi. Ege iyi ki gelmişiz be. Yani geç, gitsek mi gitmesek mi böyle bir tereddüt oldu bende. Ama
Sanki eski bir Osmanlı köyündeyiz.
hani gidersek beğenecekmişiz gibi bir hissiyat da oldu.
Evet.
Yanılmamışım. Hislerim beni yanıltmadı yine. Gerçekten uzun süredir gel gelip de en beğendiğim köylerden biri.
Vallahi ben burayı YouTube'da görmüştüm.
Arada bir gelinir yani. Ciddi misin?
Aynen.
Ben diyorum bu çocuk nereden biliyor?
Fakat bu kadar bizim kadar güzel çekmediklerini itiraf etmeliyim. Ben sadece küçük yer, küçük video görmüştüm. Daha güzelmiş gördüğümden. Yani bir iki yılda bir sürekli gelirsin.
Ya tabii bu tarafa yolunu düştüm artık uğrarım yani.
Ee, saat sanki daha güzel gibi.
Tabii tabii merkez bu tarafta kaldı. Şurada bir camimiz var. Cami anladığım kadarıyla çok eski. Eski bir bina değil. Acaba burada hiç dizi çektiler mi ya? Çünkü
Ya sen çekersin. Sakın bunu yayınlama. <laughs>
ya bildiğin doğal set yani burası, baksana. Sana da öyle gelmedi mi?
Ya burada tarihi dizi de olur, çağdaş dizi de olur bence.
Böğürtlen mi o ne o?
Sen Ege filmleri klişelerine girme sakın ha.
Dutlara bak. Saçmalama, burasını öyle çöp edemeyiz. Buraya tam böyle dijital platform Ege dizisi. <laughs> Yeni kafa.
Bu köye gelen aşık olur.
O kadar iddialısın. Şu şey değil mi ya? Şu ilerideki ev. Bu bizim ilkokul kitaplarında Mustafa Kemal'in Selanik'teki evi, deki ev değil mi?
Aman tanrım.
<laughs> Bakın o ev nerede çekilmiş. Yıllar sonra büyük sır bozuldu.
Sen nerede umuyorsun, nerede buluyorsun?
Yani Selanik'e gidemedikleri için demek ki eve benziyorsa bir de. Çekelim abi, bizim doğam.
Biz maviyi nasıl sevdik? Dünyaya açılan bir çift göz sayesinde.
Öyle. Ankara'da deniz olmasa ne olur? Atıl kalmış binalar da var ama bak. İleride yeni yapılan binalar da var. Bunları yeni yapıyorlar böyle betonarme. Dışını kaplıyorlar sanırım ya. Tüm binalar restorasyon değil yani. Ama yine de yapıyı bozmamışlar. Sonuçta biz restorasyon konusunda facia olduğumuz için burada biraz daha profesyonel çalışılmış gibi değil mi?
Vallahi ben fazla anlamıyorum. Ha, dışarıdan baktığın zaman gayet hiç restorasyon bile yok gibi şu an.
Ne güzel çardak yapmışlar bak. Şimdi bu yapıların şöyle bir durumu var. Bu taş yapılar yığma bina diye geçer. Yani taşları üst üste eski usul koyup arasını doldurarak yapıyorlar. Ama burada anladığım kadarıyla yeni yapılan yerlere de betonarme bina, dışını sadece taş kaplama yapıyorlar. Anladığım kadarıyla. Hadi bakalım gezelim. Köyün şu an merkezinden biraz daha yukarılarına çıkmaya başladık. Ya şu manzarada yaşanır be kardeş. Jırjır böceklerin yasası, bir arkadaş ve sakinlik. Ya biz şu an sonuna vardık sanırım. Biz buraya gelirken bir köy daha geçtik. Orası da tuz üretimi yapıyorlar sanırım. Tuzla diye geçiyordu.
Ege.
Ben belki taşınırım. Burada satılık ev var.
Vay. Merkez noktalara çok yakın aslında. Buradan bizim Didim'den buraya gelmemiz, bir de yavaş geldik. Bir saat yani hızlı, biraz hızlı gitsen kırk dakikada varırsın. Ki sadece Didim değil, burası Dilek Yarımadası diye geçiyor. Kuşadası bölgesine de çok yakın. O Dilek Yarımadası'ndaki güzel koylar var. Şimdi o yarımadanın biz diğer ucundayız. Üst tarafına, kuzeyine bu arkadan giden bir yol var. Ama işte orası girişin yasak olduğu bölge olabilir. Çünkü dört tane koy var yanlış hatırlamıyorsam. O dördüncü koydan sonra artık geçiş yoktu. Oğlum nereye geldik lan konuşurken?
Çok maceralı bir köy. Çok severim böyle maceralı.
<laughs> Evet, yol nereden nereye?
Yol sürekli değişiyor şartları.
Güzel güzel yenilikleri seviyoruz. Yani o dördüncü koydan sonra barikat vardı, barikat geçiş yoktu. E şimdi bu taraftan ilerlersek belki de ve yol açıksa geçmenin bir ihtimali vardır.
Yol değil bu arada. Burası yol değil bu arada.
Biliyorum, fark ettim.
Böyle kendimizi şey yaptık.
Kaybolduk.
Yürüdük yani.
Neyse çıkalım şuradan bir yerde. Mülke girmeyelim de.
Çıkmaz sokaktan zorla zorla yürüdük. Sonra buraya çıktık.
Ya ben muhabbete daldım. Hadi bak çıkarız, sorun olmaz.
Yine taş evler.
Boş ama evler herhalde ya. Baksana burası büyük ihtimalle boş.
Taş evler yazın çok serin tutuyor. Kışın da ısıtması kolay oluyor.
Tabii. Egeciğim buraya tel çekmişler ya, buradan geçemeyiz herhalde.
Yalan sana.
Yok mudur hiçbir türlü? Bir denesek mi? Çıkıyor mu? Dikene mi battın? Yolun çıktığını görünce heyecandan. Neymiş o?
Ya şunu aşağı, hayır. Şu aşağıdaki girdi. Heh, tamam.
Dur.
Allah.
Tamam, devam et. Devam devam.
Çok çok sivri diken ha.
Sen rahat ol, sıkıntı yok.
Normal çalı dikeni gibi sandım. Sürtüp geçse. Çok sivriymiş.
Delindi mi?
Bunlar kullanmak için zaten.
Bizim demin görüştüğümüz mekan tam şu karşıdaki yer herhalde, değil mi? Aşağıda çukurda kalan ortada. Köyün merkezi anladığım kadarıyla orası. Çıkıyor mu?
Bir şekilde çıkacak.
Ya yok, gidelim de.
Ben bir bakayım.
Ben şey biraz şeye çekiniyorum. Şimdi insanların özel mülküne gireriz falan. Rahatsız etmeyelim kimseyi.
Oh.
Egeciğim,
Tam bir yola geldik diyorsun.
biz şu an biraz daha moloz olan yerlerin arasına girdik. Ha ben köy çocuğuyum. Sıkıntı yok ben. Yolumu bulurum. Sen düşün. Bak burada keçi, keçi yolu yapmışlar bak. Her zaman keçi yollarını takip edeceksin. Köye dolaşacağız diye girmediğimiz yer kalmadı ha.
Her deliğe girdik.
Şimdi ineriz ineriz bir de çıkış yoksa geri dönmesi var ya, o çok kötü oluyor işte. Burasını mı diyorsun? Şu aşağıyı mı?
Yok yok orada değil.
Kapı var. Orası bahçe, birinin bahçesi.
Ah.
İncir kokuyor. Ah. Ev harabelerinin içindeyiz.
Ah.
Burada bir sürü taş var. Her yerde taş var.
Kimin bu taşlar? Ayağımızı yarmadan buradan çıkabilirsek Ege. Çok iyi olacak. Bir tane terlik var.
Hemen bana sakla onu.
Vardık ya şöyle. Yılan falan da çok olur buralarda ha. Şuradan geçerken dikkat et, senin o daldan var. Ayağımı kes.
Ayağın kesildi mi?
Çizildi. Oo, ver ver. Acayip güzel manzara var. Egeciğim harika bir manzara var. Gel abi. Baksana şuna. Ege dikenler var, çok var bak. Dikkat et.
Aa!
Dememin üstüne yine mülke. Heh, şuradan çıkış var sonunda. Gece çok keyifli olur burada gezmesi.
Gece ben burada gezmem. Bir şeyler ayağına batar.
Ee, Egeciğim sen de zahmetsiz güzelliklere ulaşılmaz bilmiyor musun?
Bas sakar. Orası su yolu. Gene oralardan gitmeyelim. Su yolu orası ya.
Normal yola çıkıyor işte, olur mu ya? Normal yola çıkıyor.
Bak.
Gel.
Ya yeter artık ya.
Son son.
Gürkay yoruldu mu?
Olur mu? Merdiven varmış, çiçekle kapanmış bak. Bak merdiven var.
Mermenleri.
Merfen merfen. Yalnız şey yok bak, tam diyecektim denk geldi. Köy çeşmesi böyle kendi kendine akan. Bakalım soğukluğuna, buz gibi olması lazım mesela. Yok. İşte bu belki deniz köyü diye olabilir. İç bakalım tadı nasıl. Burada da zakkumlar var. Bak buradan inen bir merdiven var.
Orası boş orası. Herkes burada.
Gel gel. Buradan yol var. Sen o mekanda gördün mü? Karadut var mıydı?
En kralı var. Dünyada böyle bir karda suyu bulamazsın.
Çok iddialısın.
Eşli.
Tam karşıda kalmış mekan.
Ama bak pırıl pırıl yapmış bak.
Hadi. O köprüden geçeceğiz yine. Belki vardır şuradan iniş ya. Oo. Burası uçurum Ege. Mecbur dolaşacağız. Oradan var mı?
Oradan gidiş var. Burası köprüye bağlanıyor. Ne ağacı bu?
Yaşam ağacı olabilir.
Meşe ağacı.
Restoran.
Güzel bir karadut hak ettik be.
Güzel bir karadut var.
Vallahi böyle sıcağında deli gibi yürüdük ya.
Belki de çok daha fazlasını.
Ege karadut içecek. Ben limonata ve karadut varmış. İkisini kokteyl yapacaklar. O da bayağı iyi oluyormuş. Karar veremedim hangisini içsem. Biraz limonata istiyor gibiydim. Ama bakalım. Sol tarafımızda deniz. Kimse yok. Şemsiyeler. Acayip esiyor Egeciğim. Güzel bir keşif oldu ya.
Çok.
Yani hissettim ve kamerayı yanıma aldım. Egeciğim karadut suyu içecekti.
Höpürdettim direkt.
<laughs> Kokteyl geldi ona. Bana da limonata gelmiş. Benimki de kokteyl olacak. Ege bayağı beğendi.
Ya ben biraz da böyle taneli seviyorum.
Çok hızlı içti.
Bu taneli değil ama.
Oradaki açı çok güzel. Çok soft. Doğal sanırım Ege. Keselim arkadaşlar.
Yine günlerden son yaz yine yaşım çocuk.